Efendim hoş geldiniz. Fortnite ekranlarından merhabalar. Uzun bir aradan sonra
Merhaba.
Merhabalar.
Enes, Cevahir ve ben olarak geldik. Şu an sesi birazcık kısayım şöyle. Heh, yüzde on dört. Ee, bir, şu an sezon dört efendim.
Ne yazık ki buradayız.
Kaçın.
Değil mi? Evet, sezon dört. Ee, biz bir girdik, Crazy Taxi yaptık filan.
İkinci bölüm ama biz birde bıraktık.
Ee, baktık harbiden tam bir crazy.
Evet.
Ee, geri çıktık. Şimdi Battle Royale moduna geçiyoruz efendim. Bakalım neler yaşayacağız.
Hazırlan buraya.
Hayırlısı. Ee, hazır dedim.
Hazır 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 hazır. Herkes hazır.
Ben ne dedim?
Tamam. Efendim vallahi çok şey değişmiş.
Ben o yüzden konuşuyorum değil mi?
Biz en son bıraktığımızda sene iki bin on sekizde yok oyundan gelmiyor sesin.
A- Aynen aynen. Bu arada efendim e, şu an bir yükleme ekranı gelecek. O süreçte siz de like atıp yorum yazabilirsiniz. Yani Fortnite güncelledik.
Nereden çıktı Fortnite? <laughs>
Bakın on dokuz gigabayt.
Yükledik bir de tekrardan. O da var.
Ha tabii bir de indirdik onu.
Kaç gigabayttı bu?
Evet.
yetmiş.
Vallahi hiç hatırlamıyorum. Hatırlamak istemiyorum daha doğrusu.
Ben bilmiyorum.
Ama çekelim hızlı hızlı. Biraz eskiyi yad edelim. Ben de çekeyim hatta olmadı.
Tabii tabii.
İlerleyen süreçte sonra sileyim.
Benim bu oyuna girince aklıma tek bir sahne canlanıyor. Ahmet.
Ahmet evet. Kim bu sıktı lan bana mı diyordu?
<laughs> Yok oğlum, kim sıktı bana değil.
Ne diyordu Ahmet?
Yerde sana <laughs> vuruyor ya.
Ya ilk
Ha ha.
Ahmet benim lan o.
başta donuyor benimki girince.
He?
Drop here.
Sizde de donuyor mu?
Oluyor oluyor.
Evet evet şey oluyor. Kafa flaglar oluyor. Bak Ruski. O oyun biraz şey gibi olmuş yalnız ya. Ee, çocukları fazla sömürmek için gibiye dönüşmüş. Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Ee, yani bilemiyorum.
Satma mağazada falan filan olan şeyler biraz fazla fakir çıkarılmış. Yani güzel yani oyuncu kitlesi memnunsa, mother'ların V-Bucks'ları için kredi kartlarını kullanmaya <laughs> razılarsa bize diyecek bir şey düşmüyor.
Millet ediyorum.
Yalnız bir don... Ulan giriş taket niye öyle donmalar oluyor? Hadi ben
Ne oluyor lan?
Aman tanrım!
de oluyor. Oha!
Woohoo! Yenilmezler şeyi var ya.
Kaçın. Nereye atlıyoruz?
Vallahi bir yer işaretleyelim.
Ne bileyim.
He- hepsi soru işareti bende şu an. O kadar uzağız ki.
Tamam o zaman şuraya nereye?
Ben de.
Ee, şuraya atlayalım ya.
İşaretle bir yer. Atla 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 atla!
Ne oldu lan?
Atla oğlum, işaretlediğin yer geldi.
Daha işaretlemediydim.
E, mor pembe kimin?
Nasıl işaretlemedin oğlum?
Ben mi işaret...
Pembe işte.
Aha ben işaretlemişim.
Hıyar. Ruski yanımızda.
Semih sen kafayı yemiş.
Oğlum şu an yalnız ben atlama modülünde en çok hangi oyunu sevdim biliyor musun Cevahir?
Yanımızda Ruski geliyor. Lan! Atlamayı bırak bırak. Ruski bizim takımdaymış.
Evet. Şeyi
Ha, evet.
Kaçın.
Apex.
Ha, Apex'inki bayağı güzel ya.
Onu buraya eve direkt inin lan.
Apex eğlenceli oyundu var ya. Apex'e var ya biz fazla fazla kalsak mesela lise döneminde falan olsak böyle hani oyunlara fazla vakit ayırabileceğimiz şeyler. Oraya ömür gömülür daha Apex'e.
Hı hı. Ben seviyordum ya.
Çünkü iyi yani. Zevkli oyun.
Oynayamıyordum ama çok seviyordum.
Cemal benim evim burası, defol git.
Senin benim evim yok lan. Enes hayır hayır şerefsiz köpek. Lan ben buldum.
<laughs>
Ya dur gerizekalı dur ya. Ya.
Ne oldu lan?
Ya sanki vursa ateş edecek ha.
<laughs>
Vursa te- ne?
P U B G değil burası.
Gel gel seni de vurayım.
Enes bunda üç beş Enes bunda beş altı tane silah alabiliyorsun.
Beni vuramazsın oğlum. Enes dur, Enes dur artık, Enes dur artık, bırak bırak.
Oğlum her şeyi aldın ya. Her şeyi aldın.
Her şeyi aldın da gerizekalı sen aldın. Nasıl ben aldım? Bütün evi sömürmüşsün ya.
Bak seni silahımla vururum bak çocuk, defol git.
Beni burada friendly fire yok.
Adam verin bana, adam verin, adam.
Adam verin derken. Bak, dürbünlü silah gelmiş bana.
Vallahi daha şu an adam yok.
Bırakın herkesi vurayım.
Dürbünlü silah. Tamam bir, birbirlerini vuruyor onlar.
Balık oltası var lan.
Sıkıntı yok. Güzel güzel onlara inşallah
What the?
Bir ateş ediyor.
sen evet evet bana bana gel gel arkanda arkanda.
Nerede arka? Hayır oğlum, soldan ateş ediyor.
Lan beni bu taraftan vurdu bu.
Aha loot buldum. Oo!
Dur dur oğlum.
Ne oldu?
Aa silah. Mermi.
Ateş ediliyor ama sıkıntı yok.
Semih her şeyi aldın Semih. Adam önümde.
Kim ateş ediyor?
Vur vur şunu vur.
Biri o düştü.
Tamam düştü düştü. Tamam o da düştü. Çok iyi.
Tamam.
Ya bu takım bir harika mı ne?
Güzel.
Şimdi ağzımıza vuracaklar, iyi izleyin.
Tamam ikisi öldü. Arkadaşları gelecek büyük ihtimal.
Yok oğlum bunlar dostsuzdur ya.
Tek
Baksana tiplere.
Dostunuz.
vardır vardır.
<laughs> Dostunuz nerede sizin hey?
Dostsuz.
Şurada mavi silah var, alın.
Abi
Ana hamsi! Oy uşağım hamsi buldum.
Hamsi koydum tavaya başladı.
Bak bak. Dur lan dur dur. Dur boş yapma dur gel bir. Bak bak.
Ne? Geliyorum.
Hakikaten hamsi, hakikaten hamsi buldum. Bak elime bak. <laughs>
O ne lan? <laughs> Lan!
Arkada arkada arkada.
biraz gidiyor.
<laughs> Arkada.
Nerede oğlum?
Lan ağacın oradan sıkıyor Enes, vur şuna.
Vurdum vurdum vurdum. Vurdum.
Daha çok vur, daha çok.
Gördüm.
<laughs> Ulan arkadaşıma hamsi mi göstereyim uşaklar? Ne yaparsınız?
Ha Cevher burada mavi silah var diyeceğim de sen öldün mü lan? Kaldıramıyoruz mu biz seni?
Ye Ölmedim ki oğlum.
Ha doğdun.
Ne oldum oğlum, ölmedim ki.
Ha canın az.
Biliyorum. Can tazeliyorum.
Aa ekip üyelerini canlandır diyor lan burada.
Vur onunla, o yerdekileri vurun bu arada.
Ama canlandırma kartı gerekli diyor.
Şimdi mermi vardı.
O arkadaşları vurabilecek misiniz?
Mermileri alalım.
Ben bir şey yapıyorum da medkit şey kit sarıyorum. Size de, size sarayım istersen.
Tamam sen.
Kendime sardım çünkü.
Kim attı lan onu?
<laughs> Bombacı arkada.
Ben ben.
Sen, sen mi yaptın? Oğlum bir iş yaparken konuşun burada.
Bu arada hızlı koşma hangisi?
Ne?
Hızlı koşma.
Hızlı koşuyor zaten koşma, koşabildiği kadar evladımız.
Ha öyle mi? Normal basınca koşuyor mu?
Dur dur dur. Tuzak aldım.
Aa! Ya gerizekalı.
Ne oldu?
Yok sıkıntı yok.
Dur üzerimize atma tuzağı. Bu ne? İlk yardım çantası al.
Cevher ne oldu orada?
Ben al.
Ya bir şey yok, bir şey yok. <gasps> Anam hıçkırdım biraz, kusura bakmayın efendim.
Ha ben koydum işareti, pardon.
Ayıptır söylemesi Enes bir tost yaptı. Ölüyorduk <laughs> az kalsın.
Öyle mi öyle mi dediğin nedir ki?
Ya nasıl bir hainsin sen ya? Ne güzel yemek yap.
Yalnız bu arada alanda mıyız? Evet alandayız ama alan bizden uzaklaşırsa ne yapacağız?
Vallahi ölüyorduk ya.
Bunda hızlı koşma yok muydu lan Cevher?
Vardı. Artık yok herhalde.
Fulledim ben canımı. Bu arada silahlarımın yerini değiştirebilirim.
Aa bak burada şey var. Kalkan iksir var, isteyen alsın.
Vallahi yeğenim neyin ne işe yaradığını hiçbir fikrim yok.
Bende de var.
Neyin ne işe yaradığı konusunda.
Oğlum kalkan kalkan veriyor.
Ya sen takıl.
İyi tamam, ben aldım, ben onu da içerim.
Evin çatısında bir şey varmış, şey varmış. Semih Enes bu arada e, şeyim var ya. Şu kazmam var ya.
Ne? Evet.
Onunla yerleri falan kırıp böyle parça elde edip onlarla inşa yapabiliyorsun Enes.
Ha. İnşa benim, benim çok kullandığım bir şey değil aslında ama.
Aslında yarayacak çünkü başarılıklarımız sıkıntı yok.
Aa oğlum mantığa bak. Şimdi benim bulunduğum katta Ceval yükseltme makinesi var.
Efendim. Aa, dur bir, bir dakika, bir dakika.
Bir ateş ediyor.
Bir dakika. Bir dakika. Şurada arabanın arkasında. Oğlum bunlar bot mu lan bu arada? Semih sana mı ateş ediyor?
Valla ben bile öldürdüm. Ben öldürdüm birini. Aa bir kişi daha var. Bu nerenin botu?
Botlar mı ki?
Bu nerenin botu?
Çok
Tamam onu da
Çok mu sıkılıyor?
şey yapma.
öldürdüm lan.
Efendim bunlar bot mu bu arada? Bir söylerseniz sevinirim. Ben anlayamadım çünkü yani ya oyunun kitlesi çok kötü oynuyor <laughs> artık ya da fazla bot denk geliyor.
Bizim şeyimiz, level'ımız yüksek değil ya. Belki bizle beraber yeni girmiş kişiler var.
<laughs> Mermi bitti.
Ana bu ne bu ne?
Adamı öldüremiyorum.
Al ortaya, al ortaya.
Sağ. <laughs> Dur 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 dur.
<laughs> Kafa yüzüme düşmüş.
Dürbünlü taarruz tüfeği alın onu alın alın. Bende var.
Al bak yere şey atıyorum, şunu alsanıza.
Bende hamsi var ufak var.
Kalkan, küçük kalkan. Bak aşağı gelsenize bir.
Oğlum bende hamsi var.
Şey, aa, aşağı değil, burası burası tamam. Bak Cemal şunu gördün mü?
Ben hamsimi bırakamam. Yükselt.
Parça toplayıp yükseltiyorsun kartı.
Yükselteyim. Abi silahımı değiştireyim. Bir dakika lan.
Nereden parça topluyorsun lan?
Bir dakika oğlum.
İşte duvarları falan kırıyorsun Enes şu baltanla. Mesela duvarı kırarken Enes vurduğun yerde mavi bir şey çıkar, tamam mı?
Aa silah. Evet.
Ona ne kadar çok tuttursan o kadar seri vuruyorsun ve daha çabuk kırılıyor.
Ya size kanser bir şey söyleyeyim mi? Heh, tamam yaptım.
Aa evet.
Tamam tamam sıkıntı yok. Şuraya bir merdiven inşa ettim efendim. Kullanmak isteyenleri e, şey yapabiliriz, kullanabilir. Bu eşya yükseltilemez mi? Çünkü onu yükseltmek istemiyorum ki.
Darbe yastığı diyor.
Ha bak bu silahı yükseltirim.
Güzelmiş lan bu. Patır kütür indirdim hepsini.
Oğlum silah yükseltme şeyi F. F'ye basıyorum yapı yapıyor.
Oğlum hayır, F'de öyle değil. Önce parçaları toplayacaksın.
Tam parçam var oğlum bende. Ben parçalarımla birlikte ateş ediyor. Ateş ediyor.
Aa, bu onarıyormuş.
Ateş ediyor arkanızda!
Onarma da. Lan gelmiş gelmiş adam gelmiş.
Ateş ediyor diyorum yarım saattir. Kime diyorum? Allah'ım ya Rabbim.
Tamam öldü öldü, sakin.
Oğlum niye dinlemiyorsunuz?
Kimin kaç kili var nereden göreceğiz?
Oğlum ben diyorum kim sıkıyor? <laughs>
Ateş ediyor diyorum. <laughs> Orada kimse dinlemiyor.
Neyle yapı yapıyorsun lan Semih?
Yapıyı bak, e, kısa yollar var Enes, sağ tarafta duvar gösterir, merdiven gösterir.
F'ye bas.
Ben de F bir, F iki, mouse filan böyle karışık.
Alan nereye daralıyor? Ha biz alanın içindeyiz. Deli gibi takılıyoruz.
Bu arada benim mermim yok gençler ya.
Gençler size ev yapıyorum.
Enes, e, kill bak sağ tarafta yazıyor. Senin vurduğun toplam vurduğumuz falan tarzı böyle.
Sınır tarafındayız zaten.
Kalan adam sayısı otuz dokuz.
Sağda.
Sağda kill'in herhalde onun sağında bu toplam vurduğumuz adam sayısı yanlış hatırlamıyorsam. Görmüyor musun oğlum?
Oğlum yaptığım şeyleri niye kırıyorsun?
Ha sen mi yaptın lan onu?
Yaptıklarını kimse yıkamaz. Yıktı. Enes gördü mü dediğimi?
Ya oğlum. Hayır görmedim. Şimdi aha,
Oğlum sağ üstte map var.
altı tane adam vurmuşum ben şu an.
altı tane toplam vurduğumuz. Onun solundaki seninki.
İki tane vurmuş.
Tamam. Semih sen kaç tane vurdun lan?
Ee, nerede yazıyor dedin?
Semih sen üç tane vurdun lan. Oğlum sağ üstte lan.
Vurmuşumdur oğlum. Ben demin iki tane kendi başıma fight'e girdim. Olta var, olta.
Hayır, diğer bizim belki Rus da oynuyordur. Bir şeyler vuruyordur.
Ruski.
O da olabilir, doğru, o da olabilir. Semih
O lavuk mu?
Heh.
sağ tarafta map'in e, yanında otuz yedi yazıyor ya, onun sağındaki senin vurduğun adam.
Dört.
dört mü?
Bu arada biz alandayız lan.
He.
İlginç bir şekilde.
dört bir tane ben. Enes kaç tane vurdum dedin? iki tane mi?
İki tane diyor.
O zaman bizim çocuk hiç vuramamış.
Bir şey diyeceğim, mermi bulmamız lazım.
Aa, burada hamsi daha var.
Lootlayalım.
Ben lootlamaya devam ediyorum etrafı.
Bende hamsi yeteri, şey hamsi diyorum. Mermi yeterince var bende.
Ee, versene Enes bana da o zaman.
Nasıl veriyorsun ki?
Evet.
Onu bölüp atma. Vallahi şu an ben oyuna o kadar uzağım ki.
Enes I'ya bas, I'ya I'ya.
Ve
Orada cephane kısmı var. Onu oradan böleceksin.
Tap var, tap var.
bu ne lan? Ha şurada.
Ateş var.
Tamam.
Nereden?
Ate e, dur.
Arkamdan sıkıyor. Gördüm, bir dakika.
Dur ben şimdi vuracağım onu.
Evet, iki. Vurdum bir kişiyi.
Birini düşürdüm. Biri sana doğru koşuyor.
Tamam, diğerini daha düşürdüm.
Tamam vurdum. Vurdum ben de.
Gidiyorlar.
Tamam okey.
Bunlar bot oğlum.
Enes arkanda gidiyor.
Ya.
Ya inşallah bottur, şu an çok eğleniyorum.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Yavaş. Kim pompalıyla sıkıyor?
Dur yanımda ateş ediyor. Adam yanımda.
Ben kurşun değiştiriyorum, tamam.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha.
Tamam bu da vuruldu. Aşağı tarafta değil mi o?
Birini de suda vurdum.
<laughs> Sen bir harikasın.
O şey taraftan atış ediyor. Şu ön taraftan sıkıyor arkadaş.
Bir tane daha var orada.
Tamam, bende uzun dürbünlü var bak.
Sen vur, tamam, şu bizim çocuğa atış ediyor, gördüm onu.
Ben gördüm adamı.
Uzakta. yirmi bir vurdum ona.
yirmi iki vurdum.
Şart.
Mermim bitti.
Ben de bir tane daha yirmi iki. Tamam vurdum.
Öldü.
Tamam.
Tamam, koşun.
Beş tane adam oldu lan.
Aa, balık atlıyor lan suda, çok güzel.
Geçmiş olsun.
Ben çok sevdim şu an.
Evet.
Evet, yayın oyunumu buldum, Fortnite.
Eğlence. <laughs> Oğlum bunlar niye böyle oynuyor bu arada?
Güzelmiş lan aslında.
Bot arkadaşlar, biliyorsanız bir yazsanıza, bot herhalde.
<laughs> Ben anlamadım.
İsimlere baksana Cevher çünkü.
Vallahi ne o?
Vurdukları nerede çıkıyor ki ismi ya?
Handsome Lemon diye bir bot olamaz <laughs> herhalde Semih. Bizim Ruski de vurdu lan herhalde değil mi?
Benim şu an beş oldu. Takım kili on bir.
Biz yılın takımıyız ya. Takım kili on iki oğlum.
on bir yazıyor bende.
on iki yazmıyor oğlum sağ tarafta, ben on iki yazıyor.
Şu şelalenin üstünde yeşil bir nokta var.
Bende, bende de on bir ya.
Oraya gidiyorum. Oradan alana geçeceğim.
Beş, beş, neredesin?
E, Semih, Enes, Enes, Enes. Gel.
Geldim, nasıl bineceğim? Ha, bindim. Let's go.
Semih!
Beni de alın. <laughs>
Uçurmayı bilmediğim bir helikopter sürüyorum.
Ya oğlum bak, totaliye dönecek ortalık, yapma.
<laughs> Çocuk var orada herhalde. Dur orada birisini gördüm sanki. Varsa atlayacağım.
Nerede gördün?
İskele var ya sol tarafta. Sanki orada birisini gördüm. Ateş sen mi ettin?
Hayır.
Ben şu an iyi ilerliyorum.
Orada alana gitmemiz lazım. Sağda alan.
Enes sen bunu sevsen P U B G'yi bırakırsın ha. Oğlum bak bunlar kesin var ya şey ya.
Lan bu nasıl var? Lan ben...
Ne oluyor lan orada?
Semih!
Nasıl varmış?
Semih! Yardım et.
Nos.
Atla atla.
Ben gidiyorum.
Gelme gelme üstüme.
Atla atla.
Oğlum N O S varmış helikopterde, ben nereden bileyim?
Ya Enes.
Kaç yıl, iki yıl sonra tekrar oynuyorum oyunu.
Enes oyunun mantığında bak ağaçları falan da kırabiliyorsun.
Nerede?
Kütük elde ediyorum falan böyle. Bunlarla inşa yapıyorsun daha sonra. Adamlar bir kule...
Ben de.
Enes bunun yayını bir ara aç izle, tamam mı? Adamlar bir kuleler yapıyor Enes. Dersin ki baban da mı mimar?
O kadar.
Ya siz Ninja'ya kule yapmayı kim öğretti zamanında şimdi? İlk Twitch'te parladığında o çocukcağız. Geldi abi dedi kule yapalım burada.
<laughs>
Dedim biz
Bu arada
Loot
iyi kule yaparız.
şeyleri nasıl yapıyorsun?
bulmalıyız, loot.
O duvarları muvarları nasıl yapıyorsun?
İşte o-
F menüsünü aç oradan. Bir dakika bir dakika adam var adam var.
Fondip on.
Adam var.
Geliyor, geliyorum.
Ben o iki, indirdim kalkanı, tamam vurduk.
Düştü.
Okey. Hayırdır la sen kime sıkıyorsun la?
Tamam.
Arkadaşım var Semih.
Var var arkası da var.
Yo ben direkt adama sıktım ya. Şu aşağıda ben bir şey gördüm, bir dakika.
Geldi geldi geldi.
Bir... Geliyorum Enes.
<gasps> Mermi değiştiriyorum. Düştü.
Tamam vurdum.
Ne güzel kavga ediyorsunuz lan siz orada.
Sen daha geldi.
Geliyorum. Canım az yalnız. Hop arkadan sıkıyor arkadan sıkıyor bana sıktı.
Tamam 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 ölecek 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 öldü.
Öldü.
Oğlum tam bir ekibiz ya.
Medkit'iniz şeyiniz var mı? Adamda var mı?
Ben de tamam.
Medkit falan bir şeyiniz var mı? Alo. Medkit alo.
Medkit var var gel.
Heh. At şu şeye gel bir kavara buraya gel.
Neredesin? Ee,
Tam çok açıktasın.
bunu nasıl Z ile bölebiliyormuşum? Dur dur. Z... Yanlış yaptım lan.
Ne yere başka bir şey attın ama.
Dur tüfeğimi attım pardon.
Arkada çatışma sesleri geliyor. Hadi biraz hızlı lan.
Gel dur I. Aa, ne?
Esselam.
<laughs>
<laughs> Enes bak e, sağ tarafı sağ tarafı gördün mü Enes?
Attım yere Cevher.
Sağ taraf.
Ya ben bunu şeyi bir dakika sırt çanta oğlum o kadar malım ki şu an oyun konusunda sırt çantamı nasıl boşaltacağımı bilmiyorum.
Alsan oğlum.
Heh. Tamam. Ee, Enes e, şeyde elimizdeki eşyalar var ya sağ tarafta.
Evet gördüm.
Onun üzerinde bak neyi nasıl inşa edeceğim var. Bak duvar, e, işte yer, koni falan filan.
Ha gördüm. C şey yapıyorsun.
Tarz şeyler var. Kimdi lan o?
Ben ben. Bu arada şurada kalkan iksiri var. Gidin alın, kalkanınız artsın. Benim yüzde elli.
Nerede kalkan iksiri?
Sol tarafta arka, o e, girdiğiniz yerde. Sola dön Cevher. Sola.
Bak şuraya zıplama, zıplama şeyi attım yere bir.
Oha!
Onu kullanırsanız güzel olabilir.
Woohoo!
Dur bir dakika Semih dur. Semih bir dakika. Semih dur be!
<laughs>
Oğlum ateş ediyorlar herhalde. Lan bir dur bir dur!
Duramıyorum.
Ateş ediyor sana, ateş ediyor.
<laughs>
Bir sus dur bir. Dinlemeye çalışıyorum. Nereden ateş ediyor?
Öleceğim galiba ya.
Ben de göremiyorum. Bizim alana gitmemiz lazım. Gelin gelin. Boş ver onları.
Ne alanı ya? Tam zıplayarak gidin oğlum. Niye manyak mısınız oğlum? O kadar yaptınız.
Burada birisi şeye vuruyordu. Semih ateş ediyordu burada birisi ama hayırlısı.
Oğlum koşarak yakın zaten alan. Niye uçarak gidelim? Uçarak havada vururlar bizi.
Orada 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 üç kişi var.
Ne vurması ya?
Gel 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 gel.
Nerede?
Geldiniz mi? Gel gel gel. Semih nereye gidiyorsun?
Ben uzaktayım.
He.
Arkada.
Geliyorum Cevher, geliyorum.
Ben alana doğru gidiyordum oğlum. Alana gitmemiz lazım. Boş ver o kişi.
Ge oğlum gel, arkamızdan geliyorlar.
Tamam yirmi yedi vurdum, öldü.
Tamam vurdum birisini.
Asist yaptım, çok güzel. Salzede olmuşum lan.
Yavaş.
Nerede? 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 Duyuyorum.
Diğerini göremiyorum ben.
Dur bir dakika. Sağ tarafta Semih, sağ tarafta ağacın orada. Orada çatışıyorlar iki kişi.
Tamam şurayı bir lootlayalım.
Üç oldu. İki takım arkadaşı birisini kovalıyor. Semih gördü beni.
Tamam bekle Cevher.
Geleceğim şimdi, bekle.
Biraz hızlı gelirsiniz.
Saklan, gördüm Cevher. Vurdu bana. Düştü düştü düştü.
Tamam vurduk. Tamam asist yaptım.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Sıkıntı yok. İndi onlar herhalde. Tamam geri alana geri dönelim.
Tamam koşun alana. Ben de buradan geliyorum.
Ee, şey bu arada herhalde sevgili dostlar, e, renk sistemi getirmişler herhalde. Onu fark ettim.
Yani o da olabilir. İnşallah öyledir oğlum bak. Ben sana bir şey mi?
Renk renk.
O zaman oynarım ben bu oyunu.
Adam önümde.
Gördüm.
Cevher düşünsene renk sistemi olduğunu.
Yardımcı oluyor. Aynen.
Çok güzel değil mi lan?
Tamam asist yaptım.
Aa lan geliyor.
Tamam koş alana koş.
Hı hı.
Son iki, iki takım büyük ihtimal. Yok dört kişi bizi, son iki kişi. Biz zaten dört kişiyiz, son iki kişi kaldı. Sıkıntı yok. Enes sen gördün mü onu?
Adamı gördük, vurduk, öldü.
Vurdum.
Tamam son beş kişi, üçü biziz zaten.
Devam.
Seviye atladım lan, üç oldum oğlum.
Abi bizim çocuk öldü mü lan? Semih.
Ne?
Can, can mı basıyorsun, ne yapıyorsun?
Yo.
Ha, orada senin medkitli gösteriyor da o arka taraftaki medkitli mi gösteriyor?
Ha şey medkit arkada kaldı da.
Ha.
Onu diyor herhalde, bilmiyorum.
Bizim adam ölmüş mü? Harbiden ölmüş, çıkmış galiba.
<clears throat> Bizim adam ölmüş. İki kişi kaldı.
Bu arada şu an üç silah. Enes bir de mesela ep ya silah seviyeleri var. P U B G'de var mıydı hatırlamıyorum.
Dur dur oğlum son şeye kalmıştı, adamı vuralım.
Yeşil, mavi, beyaz, mor.
Bilmiyorum onları.
Gel yan yana yan yana takılalım.
Bunda öyle bir şey var. En güçlüsü mor galiba değil mi Cevher?
Evet evet silah dur dur altın da olabilir.
Aha dur dur dur.
Gördüm. Koşuyor şuraya doğru.
Nerede info ver?
Ee, Doğu'nun orada.
Gördüm. Ya ben niye böyle uğraşıyorum?
Birisi soldakine sıksın, ben sağdakine sıkıyorum.
Tamam o düştü.
Soldakine.
Soldaki nerede oğlum?
Sol, o ağacın arkasında.
Bir dakika geliyorum Cevher.
Bir de gözükmüyor. Düşme sakın Cevher, ağacın arkasına geç.
Tamam ya.
Yeah! <laughs> Azmin zaferi.
Ağacın zafer. İlk oyun ilk win ha.
Yeah!
Geçmiş olsun.
Oğlum bunlar ne böyle? Bunlar nasıl oynuyor?
Oğlum re- renk sistemi.
Bu büyük ihtimal bir iki seviyedeki şeyler öyle ya. Biz yani renk sisteminde aynen biraz iyiyiz evet.
Maç istatistiklerine bakabilir miyiz?
Hayırlı olsun.
Bir dakika. Bir dakika lütfen. Avlamalar yedi, asistler beş. Tamam bu bana yeter ya.
Hayırlı olsun.
E o zaman
Avlamalar beş, asistler sekiz.
Ben de bana bakayım.
bir tekrar yapalım mı?
Avlamalar dokuz, asistler altı.
Güzel. Şeyi bir diğer
Lobiye dönüyorum efendim.
Kutulara hasar bin dört yüz elli beş vermişim lan.
e, diğer şeye geri dönelim. Güzel, hayırlı olsun, geçmiş olsun. İlk elde ilk winimizi kazandık. Büyük ihtimal renk sistemi, renk sisteminde bu büyük ihtimal oyuna yeni giren gençlerin bir kırması.
Olabilir.
Çünkü aim almayı bilmiyorlar, onu fark ettiyseniz.
Yani bir de e, çok bir kişi, kişi de görmedik ya.
İyi vurduk. Ne o?
Bence de güzel vurduk.
Şemsiye.
Ne oldu? Ha yeni atlama şey.
Şemsiye verdi. Yüce Marvel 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 şemsiyesi verdi. Kuşandım.
on da kuşandım.
Bifrost parıltısı verdi. Onu da kuşandım. Onu da aldım.
Tamam dört eşyayı topladım güzel. Aa Toru verdi.
Oyun şey yapıyor bu arada. Oyun fark ettiniz mi?
Ha savaş biletini satın al.
Sizi şey...
Oyun sizi şeyi yönlendiriyor. Ee, oynamaya yönlendirmeye çalışmalık yapmışlar. Burası güzel. Eskiden giriyordun, adam geliyordu, yüz saati var.
Evet, güzel güzel.
Tabii o zamanlar yüz saat fazla bir şeydi <laughs> bizim girdiğimiz zamanlarda.
E, tabii canım, biz de o zaman yani mahvediyorlardı ya.
Ağzımıza tükürüyordu. Oyunu öğrenmeye çalışırken dayak yiyorduk. Şimdi Semih Bey, bununla şimdi Battle Royale güzel. Bir daha Battle Royale yerine bir şey yapalım. Hani kreatif mi girelim, eğik taksileri mi gösterelim yoksa çılgın partiyi mi deneyelim?
Çılgın Parti'yi bir açalım. Eğik taksileri denedik. Çok da şey yani cezbetmedi efendim bizi. Ha, hazır verelim.
Ben hazır verdim. Çılgın partide.
Ben de hazır verdim.
Semih, yüzyıllardır görüşmediğim siyahi kardeşim.
Evet evet, şu tiplere bak ya. Ama ben şu an cidden sevdim ha, şu renk sistemi olması çok güzel.
Ben de
Düşünsene milletle beraber sen de alışmaya başlıyorsun, oynamaya başlıyorsun.
Renk sistemi iyi abi ya. Ya en, en mantıklısı bu. Çünkü diğer türlü o çok kötüydü ya.
Olması gereken. Mesela renk, Star Wars'taki renk sistemi, öyle bir renk sistemi yok.
Onun Allah belasını versin, tamam mı? <laughs> Onun Allah belasını versin.
Eğer ki kırk level üstüysen direkt karşına adam getiriyor iki yüz level, üç yüz level.
Ha ya.
<laughs>
Ya ben kırk level'ın...
Şey gibi P U B G'de de oynuyorsun. Onda da ranked sistemi var ama bütün mesela profesyonel oynayan oyuncular da aynı maça giriyor. Mesela üç saati beş saati olan oyuncular da aynı maça girebiliyor. O saçma olmuş.
İşte bu öyle bir mantık değil.
Çok acayip bir konu ya. Şeyi, bu, burasının kafası ne lan?
Aa, ne, ne oluyor lan?
Bir var. Ne o? Aa, müzik yapıyorlar lan. Gel gel, neredesiniz? Gel, nerede? O işte lan burada bir şey var.
Bu kim?
Çocuk deli gibi şey çalıyor.
Enes'i buldum. Ne oluyor lan?
<laughs> Müzik çalıyor.
Müzik yeri nerede? Aa, Cevahir'i gördüm. Koş Enes.
Hoparlörler var lan burada harbiden. Pat hareket.
Dur dur, çalıyor.
Arkadaşlar bu arada oyunla ilgilisi ilgili bilgisi olan varsa yönlendirsin bize abi. Bak şu etkinlik güzel falan, aynen.
Vardır illa ki yani, vardır.
Bunun kitlesi geniş.
Arkadaşlar özellikle şeyi takip ediyorsanız şu büyük etkinlikler oluyor ya.
Etkinlikler. Bize haber edin.
Hani e, Marshmallow'un, e, Travis Scott'ın falan etkinlikleri oldu ya, biz onları kaçırdığımız için bayağı üzülmüştük. Onları haber verirseniz çok mutlu olur. Çünkü böyle şeyleri takip edemeyebiliyoruz.
<laughs> Cevahir, Cevahir dur dur bir şey buldum.
Adam beni vurdu oğlum.
Vurdu mu?
Cevahir. Pompa attı Enes'e pompa.
Bak ne
<laughs>
<laughs>
abi yerine attı.
Cevahir.
Heh.
E, Travis Scott'ı izleyeceğim ben yayında.
Hangi neyini? Ha, olabilir ama te, müzikten telif yiyebilirsin o konuda, evet. Öyle de bir şey var.
Hayırlısı.
Çünkü o bir şarkı ya.
Tam sesi ben kendim <laughs> çalarım.
<laughs> Kendim rap yaparım diyormuş. Ne oluyor lan? Efendim bizi belediyeden arıyorlar bu arada köşede.
O ne oğlum böyle o?
Biz ne yapıyoruz şimdi burada?
Dırı dırı dırı.
Vallahi bir oyun modunu anlayabilmiş değilim. Çılgın Parti'de herkes kendine göre müzik mi yapıyor?
İçeriye girdi.
Ne yapıyor?
Abi bize dördüncü kişiyi de eklemiş yalnız. Robelix diye biri.
Evet evet. Ruski var ya, Ruski finali göremedi.
Bunda pek bir şey yok ki.
Vini kaçırdı. Vini Vini.
Böyle dol- deli dana gibi dolaşıyoruz herhalde Cevahir ya.
Bunlar ne yapıyor burada? Bak bak şuraya bak, şuraya bak. Gelin gelin. <laughs>
Aa bak haritada noktalar var Cevahir bak. M'ye bassanıza bir. Orada hız arabası falan var.
Dur dur. Semih.
Heh.
Gelin mi gelin mi? Enes sen de gel mi? Şuradaki psikopatları görmeniz lazım.
Geliyor. O hepsi birleşmişler. Ne yapıyorlar lan orada?
Yani telif yiyebiliriz.
Ya bir şey olmaz ya.
Burada çeşitli dans kuşakları var efendim.
Oo kop kop kop.
Oğlum ben de basmak istiyorum. Pizza yiyor lan.
Güzel. Burada fazla durmayalım bence, telif yiyebiliriz. Ha tamam, kapattı zaten. Ana heykelleri.
Oğlum şeyler de baba. Klavyeye
Cevahir
Heykelleri falan da var.
baksana.
haritada araba noktaları falan var bak. Futbol topu falan var.
<laughs> Enes Fakir dansını yaptı orada şopar gibi. <laughs> Gördü gördüm.
Harbi dansı yapıp klavyeye baksana ne güzel oluyor.
Gidelim mi oraya? Aynen. Semih futbola gidelim.
Aa Cevahir bak bak. Yere bir baksana bak. Yere bak bir.
Birileri pafır püfür bir şeyler.
<laughs> Gördüm. Semih işaretlediğim yere gidelim yeğenim gel.
Hadi gidelim.
Enes sen de.
Enes gel.
Geliyorum.
Burası hayalet hayalet gemiye götürüyormuş herhalde.
Pembe noktaya gel. Galiba.
Uzun süreden sonra e...
Oğlum gitsek ya ona da. Gelmişken.
Oğlum mutlu oldum lan böyle oyunun kendini geliştirdiğini görünce.
Ama zaten o şey de belli değil miydi ya? Travis Scott olayında zaten belli değil miydi önün açılacağını?
Aynen. Bu adamlar yani yatırım yapacağız diyordu bağıra bağıra. Ya biz var ya el alem çatışırken futbol oynamaya çalışıyorduk, hatırlıyor musun? Hatırlıyorsun, hatırlıyor musun daha doğrusu Enes'e?
Evet. Evet evet. Ben en çok ama neyden keyif aldım biliyor musun Cevahir?
Sahaya giriyorduk Sultan yurduna. Heh.
elli elli vardı ya.
Ha o güzeldi, bayağı güzeldi.
Aa onu yapalım bence.
elli elli ne oluyor lan?
Olabilir, o da olabilir.
Dur ene...
Şey ya, takımlı mücadele büyük.
bu ne? Görünümünü değiştir diyor.
Ha maç var. Hadi o zaman maçla finalimizi yapıyoruz haydi.
Ha yok.
Kim kime kime kim kime karşı? Kim kime kimin durumu?
Ben tekim, siz ikiniz.
İyi tamam.
Hayır öyle bir şey yok, bir dakika. Ben ben kaleciyim. Siz ikiniz bana gol atmaya çalışın hadi.
Hadi.
Teke tek maç mı?
Teke tek aynen. Hadi bakayım.
Top nereye gitti lan?
Taç taç falan yok tabii ki.
Enes ver lan topumu.
Lan Semih kaleye doğru git bari.
Evet sayın seyirciler, Enes'le Semih mücadelesine orta sahaya çıkaran topu arkadaşına veriyor lütfen.
Tamam tamam gideceğim. Ha!
Hop hayırdır lan?
Enes evet dışarı attı.
Enes. <laughs> Kimse müdahale etmeden götürdü. Sağ yok, getir getir getir. Ark
Lan kaleye.
Ha!
arkadaki müzik umarım telifli değildir.
Yok ben duymuyorum. Ne müziği? Kim müzik?
Bak kaz
Sensin müzik.
Kaleye gidiyor.
kazananı
Kaleye gidiyor. Kaleye gidiyor. Golünü attı. Golünü attı.
Niye gol yiyorsun lan?
Enes tribünler koşuyor.
bravo.
Ne yaptınız oğlum, evde anlaşma mı yaptınız?
Enes tribünlerle.
Enes ne dedi?
Evet.
Gol yersen dedi bulaşığı da ben mi yıkarım dedi.
Tribünlerle.
Ne dedi? Ne oldu?
Aa mantıklıydı.
Sevinci paylaşıyor tribünlerle.
Gelin gelin. Gelin sizi şeye götüreceğim partiye.
Aa orada oğlum ne oluyor?
Partiye hadi. Oturmaya mı geldik haydi. Kop kop.
Oğlum ben uçamıyor muyum ya? Bir uçma bir şey olsa bari. Çok geriden geliyor.
Oğlum çok güzel lan.
Bir de hızlı koşması da biraz yavaş. Lan biz ilk maçtan beş seviye olmuşuz. Güzel olmuş.
Bence de bence de bayağı iyi.
Bu arada bizim diğer adam nerede?
Eee.
Oğlum adamlar haket geliştirmiş ya.
on sekiz level'lık takılıyor bir yerde ya. Woohoo!
Oo, sağa bak Cevahir.
Haki.
Hologramlara bak. Aha, aynen. Şu an köyden köyden indiğim şehre gibi oldu.
Abi çok iyi ya.
İstanbul'a ilk defa gelen bir vatandaşım şu an.
Vallahi ya.
Oğlum bu ne lan harbi?
Woohoo!
Ana!
Cevahir. Woohoo! <laughs>
Zıplıyorsun Enes, gel gel.
Evet evet.
Geldim geldim geldim.
Zıplatıcıya gel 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 zıpla.
Yeah!
Oo,
Şemsiyeni aç,
Woohoo!
oğlum üstüne gideceğim.
şemsiyeni. Semih Marvel şemsiyeni aç sonra.
Şemsiyeyi nasıl açtın lan?
Açtım açtım.
Space'te. Woohoo! Bak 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 bak.
Oğlum çok iyi ya.
Bir oraya bir buraya.
İ- İleri zıplayın, ileri ileri. <laughs> Hologramın içine girdim ya la.
Niye havada süzülüyor?
Şu an çocuklar gibiyiz.
Oğlum hologramın içine kadar girdim.
<laughs> Güzel.
En tepeye çıkacağım bir dakika, dur dur dur. Oo Cevher Cevher neredesiniz? Gelsenize bir buraya.
Şurada. Neresi orası?
Daha kopabiliyor musun buradan? Haydi.
Ha, Semih'i gördüm. Gel bakayım, Semih yukarıya çıkmış.
Woohoo. Yeah! Oğlum çok iyi renk. Ha,
Oğlum
Semih Bey.
çok güzel.
renkleri bayağı iyi lan, bu ne?
Evet evet.
Şu an var ya hani tam üzeli üze, üzeliyorum. Üzülüyorum Travis Scott etkinliği büyük bir etkinlikti, kaçırdım ama şu an var ya hani benim için oldu ya, sıkıntı yok şu an.
<laughs> Enes Enes Enes. Boya boya. <laughs> Semih.
<laughs> Oy!
Aşağı gel, aşağı gel. Boya savaşı yapıyoruz.
Geliyorum.
Gel seni vuralım.
Merhabalar.
Boya. <laughs> Su, ıslak ne?
Boyayı nereden aldınız?
Sulu şakalar.
Boyayı nereden aldınız da?
<laughs> Şeyde şurada içeride gel.
Şuradan.
Şurada.
Oğlum çok iyi ya.
Aa Semih'i güzel vurdum. Abi daha vurdum.
Kim popoma attı şey ya?
<laughs>
<laughs> Semih Enes olmuyor, atmış olabilir. O zaman Semih Bey burada güzel bir şekilde oyunu geri dönüşü şerefine sonumuzu yapabiliriz.
E, Şurada yapacağım efendim. Bir dakika. Popoma bir pompa atmayın bir dakika. Şu ekranda.
O zaman pat küt pat.
Efendim o zaman gelsenize yanıma. Yanıma gelsenize yanıma.
Geliyorum. Niye öyle oldu?
Oğlum atmayın lan, atmayın. Popoma atmayın oğlum. Yanıma gelin, yanıma yanıma. Tam benim olduğum kısma.
Geldim.
Heh. Efendim o zaman siz de içeriği beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı. Varsa bütçeniz katıl butonuna basmayı, Instagram, Twitch kanallarımızı takip etmeyi unutmuyoruz. Ee, bu oyunu belki arada bir canlı yayında değerlendirebilirim.
Lan lan!
Kendinize iyi bakın.
Klavye!
Ne oluyor lan?
Görüşmek üzere.
Semih klavyeyi görmeniz lazım, klavyeyi. Oğlum klavye pavyona döndü. Evet.
Görüyorum görüyorum.
Ha, R G B mi sizinki? Temi.
Enes aynı klavye vardı lan, doğru. <laughs> Evet.
Şöyle yeri de boyuyorum. Çekelim bir şuraya da bir boya atayım o zaman, bir final yapıyorum.
Haydi.
Ulan yapamadım bir dakika. Heh. Evet o zaman görüşürüz efendim.
O şeyleri nasıl yapıyorsunuz lan siz?
Kendinize iyi bakınız.
Kop kop.